Bursa Kent Konseyi Engelliler Meclisi olarak her zaman üyelerimize engelsiz bir Bursa için çalışıyoruz ve engelli arkadaşlarımızın sosyal hayatın içerisinde var olması için çalışmalarımıza devam ediyoruz. Bizler de vatan için seve seve canlarımızı vermeye hazırız. Vatanımız için her görev hazırız. 10 Mayıs Perşembe günü 87 arkadaşımız civan gibi asker olacaklar. Askerlik görevini bir gün de olsa yerine getirmek, o elbiseyi giymek, eğitim yapmak, yemin etmek, özellikle o havayı koklamak hepimiz için büyük bir onurdur. Özellikle ailelerimiz için gurur vericidir. Her derler ya, her Türk asker doğar. Bu arkadaşlarımız da şerefli bir Türk evladı olan askerliklerini onurlarıyla yerine getirecektir. Askerliğini yapmayana kız vermezler. Ya hadi bakalım askerliğimizi de yaptık. Saygılarımıza.
Vatandaşlarım ve asker arkadaşlarım, hepiniz hoş geldiniz. Ne mutlu bugünkü bu törende burada bulunmamız bizim için unutulmaz bir hatıra olacaktır. Ne yazık ki benim yaşım 85, artık ne kadar yaşayacağız Allah bilir. Ama yine mutluyum yani, çok şükür. Şu anda bize bu imkanı sağlayan Türk Silahlı Kuvvetleri'ne, bütün komutanlarıma saygı ve sevgilerimi arz ederim. Sağ olsunlar. Sevgili vatandaşlarım, ben askerliğimi Bulgaristan'da yapmıştım. 1948 senesinde, 50 senesinde Türkiye'ye geldik. Türkiye'ye geldiğimde ben niyetim yani Subay Askeri Lisesi'ne gitmek hayal ediyordum. Fakat buraya geldim, ben evliydim, iki tane çocuğum vardı. Askeri lisedeki talebeleri görünce benim bu hayalim sormuş komutana. Komutan demiş ki ben demiş o arkadaşı söylesen demiş, benim tarafımdan demiş. Onu ancak demiş engelli kardeşlerle beraber askere alabiliriz bir günlüğüne demiş. Ona da şükür ben hemen müracaat ettim askeriye şeyine, askeri şubesine müracaat ettim. Sağ olsun komutanlarımız kabul ettiler.
Hepsine teşekkür ederim.
Gerçekten çok önemli bir gecenin içindeyiz, bir günün içindeyiz. Bizim geçmişimizde, tarihimizde, kültürümüzde var olan, içimizde bütün damarlarımıza işlenmiş olan milli duygular, kardeşlik duyguları, memleketseverlik, vatanseverlik ve bütün bunların yerine getirilmesi için en önemli bir borç olan askerlik, askerlik borcu. Bunları yapmak isteyen insanlar ve maalesef yapmamak isteyen insanlar da var ülkemizde. Engelli olduğu halde bu askerlik görevini yerine getirmek isteyen kardeşlerimize gerçekten teşekkür ediyoruz. Ve bunların böyle bir istekte bulunmalarını son, son derece önemsiyoruz. Çok değerli dostlar, Türkiye büyük bir ülke. Tarihiyle, geçmişiyle çok önemli bir bölgede yaşıyoruz. Ülkemizin İstiklal Savaşı, Çanakkale Savaşı, bu ülkenin kurtulması, biliyorsunuz bu ülkede yaşayan herkesin bu ülke için çarpışması, can vermesiyle bu ülke kurtulmuştur. Bunun özellikle bilinmesini istiyoruz. Bu ülkenin kardeşliğini, dostluğunu bozmak isteyenlere karşı hep birlikte her zaman mücadele içinde olacağız. Bu ülkenin kardeşliğini, dostluğunu bozmak isteyenlere karşı her zaman uyanık olmak zorundayız çok değerli dostlar. Bizler kültürümüzde, geçmişimizde, tarihimizde askerliğe çok önem veren bir milletiz. Askerliği biz peygamber ocağı olarak nitelendiren bir milletiz. Askere insanlarımızı hem eğlenceyle hem de dualarla göndeririz. Onun için bu akşam burada yarın askere gidecek olan engelli kardeşlerimizi hem eğleneceğiz hem dua edeceğiz ve onların hayırlısıyla askere gitmelerini ve geri dönmeleri için temennilerde bulunacağız.
Gerçekten askere gitmemek için sahte rapor almak isteyenler de var. Ama böyle sahte rapor değil, keşke benim raporum düzgün olsa da ben de askere gitsem diye değerli vatan evlatları da var. Bunların takdirini size bırakıyoruz. Tabii <clears throat> her şey askerlik değil. Askerlik de sosyal hayatın bir parçası. Özürlülerimiz bu hayatı da yaşamak istiyorlar, arzu ediyorlar. Biz de devlet olarak zaten özürlülerin sosyal, siyasal, kültürel, ekonomik her türlü alanda özürlü olmayan insanlar gibi yaşayabilmesini istiyoruz. Devlet olarak hedefimiz bu. Onun için ne yapıyoruz? Okullar, eğitim, istihdam, meslek kazandırma, bunları yapmaya çalışıyoruz. Zaten kent konseyinin, belediyenin de gayretleri bu yönde.
Geçen haftalarda biliyorsunuz sınav oldu. Özürlü istihdamı için bir sınav yapıldı. Bunun önümüzdeki haftalarda da kura usulü bir sınav yapılacak. Özürlülerin istihdamı için. Hedef bu. Asıl önemli olan özürlüye maaş vermek değil, bir iş karşılığı maaş vermek. Hedefimiz o devlet olarak. Artık özürlülerimiz de sevindirici olan bu. Sadece askere gitmek gibi değil, üreterek tatmin olmak istiyorlar. Yani onların da bir değeri var, onların da yapabileceği işler var.
Yavaş yavaş gidelim. Hadi. Hadi koçum. Yavaş yavaş. Hadi sen de çap, sen de çap çap. Bak. Bak. Gördün mü nasıl yaptılar? Bak, bak, yeşil beyazlara bak, bak, yeşil beyazlara bak, bak. Bak yeşil beyazlara bak. Görüyor musun? Bak, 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 bak.
En büyük asker bizim asker.
Hemen saralım. Dur beraber yapalım.
Gel, gel.
Bak, şu Mehmet'in şeyini. Çok sıkmasın. Tamam. Hadi bakalım. Ha şöyle.
Parmağım birini.
Avuca ister misin Mümin amca?
Neyse şimdi artık bunu yaptık. Evet. Evet.
Mümin amca buraya doğru bak.
Evet, siz de bakın çocuklarla birlikte şöyle.
Kınalı kızı oldu.
Maşallah.
Hani Çanakkale Harbi'nde var ya. Kınalı kızı.
Evet.
Tamam.
Asker, bizim asker, en büyük asker, bizim asker, en asker, bizim asker.
Yedi tane kardeşim.
Gel gel.
Sevgilisini askere yollayan genç kızlar. Haydi hep birlikte coşalım. Asker analar hepiniz piste. Bugün en mutlu günümüz. Haydi delikanlı maşallah.
En büyük